Şarjı direkt buraya girmiyor. Onun için bir uzatma kullanıyoruz. Uç uzun oldukça sökülmesi daha da zorlaşır. Şimdi kısa da hemen sökülüyor gibi. Benim balatalar tam bitmiş. Siz tam bitmeden yapın ki diske zarar gelmesin. Dediğim gibi önce şuradan pimi söküyoruz. Bu bir. Ve dediğim gibi arkasında bir tane daha var. Şöyle görürseniz. Onu da şöyle çektik. Çıkardık. Pimleri kaybetmeyin. Daha sonra şunu itiyoruz. Zaten hemen çıkıyor. Bunu da buraya koyduk. Bu birinci parça. Bu da ikinci parça. Ve şunu söküyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi bunları alın. Şöyle çıkıyor zaten. Yeni balatanızı takarsınız. Yeni balatamız. Kullanacağınız malzemeler temiz olsun. Daha sonra bakın şu pisliği temizlemezseniz bu fren merkezinin hep içine girer. Şuradaki tozu, kiri görüyorsunuz. Biz yağmurda, çamurda çalışıyoruz. Ondan dolayı haliyle kirleniyor. Şimdi bunu önce arkadan bir iki böyle pompalayacağız.
Evet, gördüğünüz gibi temiz kısım görene kadar çıktı. Tel fırça olsaydı daha iyi olurdu. Tel fırçamız yok. Şu an elimizde yok. Ama tabii bu çok kirli olacağı anlamına gelmiyor. Yine aynı şekilde en azından üzerindeki pisliği alalım ki içeri kaçmasın. Bu olayı böyle hallettik. Temizledik. Daha sonrasında tekrardan yağımızı aldık. Sıktık. Ve geri yerine yolluyoruz. Şu an sol elle yaptığım için çok güç uygulayamıyorum. Bunu da bu dipte bitirdik. Ve tekrar şu parçayı çıkardık. Bakın kirli. Bunu temizledik. Sırada burası var. Balata spreyi aldık. Tel fırça olsaydı daha güzel olurdu. Tel fırçamız yok şu an maalesef. Ama yine de temizlendi. Bunu tekrar yerine koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, kısa tarafı, yani şu ince olan taraf bu dış tarafta kalıyor. Bunu bu şekilde koyuyoruz yerine. Şu iç kısımları da yağlamayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi sırada balatalarımızı yerine takmakta. Tabii şunu da takalım önce. Şimdi önce şu küçük olan takıyoruz. Önce şu küçük olan. Onu Şu şekilde oturtuyoruz. Daha sonra bunu bakın şu yuvarlak kısmı var. Buraya oturtuyoruz. Daha sonra şu şekilde tekrar yerine koyuyoruz. Daha sonra bunun pimini yolluyoruz. Pimi bakın şu tapa kısmı arkada kalıyor. Şu delikten yolladık. Bakın diğer tarafa geliyor. Bunu da buna karşılaştırıyoruz. Yani birbirlerini karşılaması gerekiyor bunların. Ve oturdu. Şu delikleri denk getiriyoruz. Daha sonra şu çıt çıtlarını yerine takıyoruz. Elden zaten gidiyor hemen. Diğer tarafında aynı şekilde. Daha sonra bunu şöyle şu iki balatanın arasına diski denk getiriyoruz. Şu da diğer vidası. Sıkma işlemine geçiyoruz. Bu kadar. NMAX'in arka balatasını değiştirdik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız eğer çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.